Evet arkadaşlar, Subway Surf. Yeni rekor. Rekordayız zaten. Kralız. <laughs> Evet. Oynatmaya çalışıyorum. Bunu YouTube'a atacağız.
He, atacağız.
Ve sizden 10.000 abone, 500 like.
Bekliyoruz.
Arkadaşlar, beklemeyi çok severim.
Lan.
Sabırlı bu. Hadi. Haribo ya.
Aa.
Aha, kutu güzel.
Kaç TL'ymiş?
2117. Ay, 217. Ben matematiğime tüküreyim.
Evet, bence de.
Arkadaşlar.
Bence de.
Birazdan oyuncuları gösterip videoyu bitireceğiz.
Evet.
Hadi bo Haribo. Çok güzel gidiyoruz. <laughs> Evet. Çok komik bir an. Yuva yanmıyor. Aslında bunu yavaş yavaş güçlenmeye başladık.
Başım kalkık.
<laughs> İbo'yu güldürüyoruz. Espriler. <laughs> Evet.
Şu an var ya, gördüm. <laughs> Gördüm. En lanet espri.
Ve İbo yandı.
Yo, yanmadım ki.
Ay, yanmamış. Ya körüm ya körüm.
Başımdan göremiyorum ki.
Aa.
Yandık. Arkadaşlar bakın. Kutular. Arkadaşlar bakın. Sence sizce hangisi gelir? Bence ben bunu diyorum.
Bence de altın. Altın çünkü her zaman geliyor. Şansa bak.
Gitar geldi.
Şansımıza tüküreyim.
Hatta arkadaşlar şimdi size
Şimdi oyuncuları gösterip videoyu bitireceğiz. Tüm oyuncuların aksesuarı, her şeyi var. Kaykaylarımız full. Kaykayları göster.
Tamamdır arkadaşlar.
Kaykayları giriyoruz.
Bunlar efsanedir. Tamam arkadaşlar. Kaykay.
Hepsinin bilek gücümle, hile yok. Biz birleştirdik gücümüzü.
Arkadaşlar bunların da hepsini aldım. Efsanelerdir. Lütfen bizim için bu Subway Surf için bir 200 bin like <laughs> patlaması gelir mi?
Evet. Kanala abone olup videoya like atın. Abone 10.000 ve bay bay.